Gülen bir insan yakaladık ya.
Eyvallah, Allah razı olsun. Ya güzel günler bizi bekliyor yani.
Şimdi buraya gelenler diyor ya burası zor diye. Burası zor yani.
Evet.
Değerli teşkilat mensuplarımız, kıymetli misafirlerimiz, basınımızın güzide mensupları, hepiniz toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu akşam burada Sefa Erim kardeşimizin belediye başkanlığı aday adaylığı müracaatını almak için toplanmış bulunuyoruz. İnşallah sonu hayırlara vesile olur. Bizler müracaatın açıldığı geçen haftadan bu yana almaya devam ediyoruz. Bu Sefa ile beraber dördüncü müracaatımız olacak. Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla yarın da sona erecek müracaatlarımız, aday adaylığı müracaatlarımız. Sonu hepimiz için hayırlısı olsun. Bizim hedefimiz Bozüyük Belediyesi'ni hak ettiği hizmet belediyeciliğine kavuşturmak için seçimleri kazanarak AK Parti'yi burada birinci parti yapmak. Sonu da hayır olur. Görev alacak arkadaşımız kim olursa onun arkasında bu akşam burada toplandığımız gibi yine toplanarak gerekli bütün çalışmaları yapıp nihayete erdireceğimizden hiçbir şüphem yoktur. Gecemiz hayırlara vesile olsun. Ben sözü Sefa arkadaşıma bırakmak istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun şimdi.
Teşekkür ederim başkanım. Sağ olun başkanım. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın İlçe Başkanım, Sayın İl Gençlik Kolları Başkanım, İlçe Gençlik Kolları Başkanım, saygıdeğer misafirlerimiz, değerli dava arkadaşlarım, çok kıymetli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide mensupları, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Ben Sefa Erim. Kuruluşundan bugüne kadar gönül verdiğim AK Parti'mizin 2017 yılından beri iki dönem İlçe Yönetim Kurulu, akabinde 3 yıl boyunca İlçe Gençlik Kolları Başkanlığı, son olarak da il başkanımızın teveccühleriyle İl Yönetim Kurulu üyesi olarak hizmet etmenin onurunu ve gururunu yaşıyorum. Bugüne kadar birlikte yol yürüdüğüm yönetim kurulu arkadaşlarıma, kıymetli hanımefendilere, değerli genç kardeşlerime teşekkürü bir borç biliyorum.
Her birini tanımaktan ve birlikte çalışmaktan şeref duyuyorum. Bu kutlu davamıza ve doğup büyüdüğüm, okuduğum, ekmeğini yediğim güzide memleketimiz Bozüyük'ümüze belediye başkanı olarak hizmet etmek, Bozüyük'ümüzü Türkiye yüzyılıyla buluşturmak için aday adaylık başvurumuzu gerçekleştirmek üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Bir harita mühendisi olarak ilçemizin ihtiyacı olan sosyo-kültürel yönlerinden alt ve üst yapısına, mimari dizaynlarından imar planına, sosyal tesislerinden yeşil alanlarına kadar her kesime hitap edecek, hizmetleri hayata geçirebilecek teknik altyapıya ve birikime sahibim. Gençliğimizin verdiği enerjiyle tüm mahallelerimizde, her sokağında çalınmadık kapı bırakmadan vatandaşlarımızın oyundan önce duasına da talibiz. Bozüyük'ümüzü tekrar ak belediyecilikle buluşturmak için aday adaylık başvurusunda bulunan diğer aday arkadaşlarımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Ve çıktıkları bu yolda kendilerine de başarılar diliyorum. Son olarak bizleri bugün yalnız bırakmayıp yanımızda olduğunuz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Hep birlikte inşallah hayırlara vesile olacak seçim sonuçlarıyla da seçimle de demokrasi şenliği içerisinde yine çok yakın süreçte 2023 seçimlerini çok başarılı bir şekilde atlattığımız, yine 2024 seçimlerinde aynı başarı ve istekle başaracağımıza inanıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Eyvallah. Başkanım çok teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Allah tamamını erdirsin.
Allah razı olsun. Başkanım hoş geldin.
Hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Allah razı olsun başkanım.